Merhaba arkadaşlar, ben İlkem.
Ben Emir.
Ben de Kerem.
Siz Eki Games.
Eki Games. İlk videomuz Football Superstars oyunu çekiyoruz.
Ben çekiyorum videoyu.
Evet, o çekiyor. Biz de oynuyoruz.
Oyun basit. Böyle T'ye bastığınız zaman mevkiler ben.
Abi yine defansım ya.
Ben yine forvetim.
Ben orta sahayım. Benim adım Alex F B Emir. Revenge F B İlkem.
Ben oluyorum.
Aragon'da Kerem.
Emir
Video çeken arkadaş Revenge.
ee,
Arkadaşlar şimdi çok iyi defansımdır. Burada mevkiler belli ama yani biz nereye atarsa onu oynuyoruz yani. Kim hangi mevkide iyi oynuyorsa onu yapmıyoruz.
Hadi.
Oyuna bağlı yani oynadığımız yerler.
ya mevkiyi oyun rastgele atıyor ama hani
Başladık rastgele. Arkadayım. Helal. Al sen de İlkem.
İlkem.
Ah be. Tabi böyle.
güzel güzel, devam devam, sıkıntı yok, sıkıntı yapmayın.
Böyle.
İndirdim. İlkem sana indiriyor.
O kadar uzağa indirmeyeydin hani.
Ay.
Baya bir zevkli oyun. Hani isterseniz kontrollerini de videonun altına yazarım, indirme linkini de bırakırım.
Ucuz kurtulduk.
Önemli olan yorumlar arkadaşlar.
Geç geç İlkem, sen indir. İndir sen.
Ben mi indireyim? Tamam.
Emir yalnız hype'da oynuyorum diye var ya adamlar parlıyor göremiyor.
İndirdim indirdim. İyi ki ben indiriyordum.
Emir arkadayım, bana at istersen.
Gönder.
Lan keşke vuraydın lan. Peki Makideşler. İlkem geri de atabilirsin derken gitti.
O ona kilitlendi de biri oyundan çıktı ya. İyi hadi saldıralım bari.
Rakip takımdan çıktı. Evet, hemen saldırı. Atla içeri Ronaldo. Hadi lan. Ya.
Bir oynadın yani var ya Kerem.
Kerem değildi ki o.
Ha.
Karıştırdı. Ama çok benziyorlar. Tek ayakkabılardan anlayabilirsin.
İlkem gerideyim. Üç kişiler.
Kaleci açıldı. Dikkat.
Eyvah eyvah, tutun tutun deli. Hadi Emir.
Ah be adam.
Kanka gelmiştim ya.
Pardon.
Arkadaşım. İndirdim.
Arkadaşlar burada güzel gol taktikleri var.
İndirdim. İndirdim.
Kerem bir dur da bir konuşalım yani.
İndiremedim.
Çıkar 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 çıkar. Bir daha çıkarma.
Abi benim adam nasıl attı böyle?
Bir daha çıkarmayın.
<laughs> Bir daha çıkarma aynen.
<laughs> Baksana. Oğlum ne soru diyorsun lan adam.
Boş ver oğlum, adam belki.
Biz burada bir kere
Arkadaşlar bir de bu oyunda oyunu bilmeyenler için söylüyorum. İlk başta leveliniz düşükken e, maçlar daha kısa sürüyor, on dakika falan.
Kahretsin.
E, leveliniz yükseldikçe yirmi dakika oluyor. Biz daha yirmi dakikaya kadar gelebildik. Daha ilerleyemedik daha fazla.
Yalnız yirmi dakikadan fazla olmadığını da söyleyeyim. Yani
Ama
Evet.
beşe beş oluyor oyun. beşe beşlikten yapıyorsun. Kaleciyi de sayarsak. Sonra
yediye yedi de oluyor. on bir on bir de oluyor.
Bu arada arkadaşlar özür dilerim, berbat bir pozisyon yaşadım orada. Tamamen mouse'umun suçudur. Yoksa
yardım kampanyası başlatıp, başlatıp arkadaşlar bir mouse almayı planlıyoruz.
Aynen, hedeflerimiz arasında o var. Çok izlenirsek.
Kerem sende.
çıkar çıkar.
Ah. Hadi vur.
Ben değilim o.
Vur. Gol be.
Gol be!
Gol. Çok iyi.
Helal.
Gol oldu gol.
Evet. Orta sahaya gelin sanmaya.
Evet, samba. Bizim bu samba C T R L'ye bastığınız zaman böyle oluyor. Böyle bir samba tarzı.
<laughs> Samba tarzı mı?
Samba tarzı değil aslında. Bizim bulduğumuz ukataka dansı.
Bir de arkadaşlar e, şu konuya da değineyim. E, Röveşata gibi özel yetenekler alabiliyorsunuz. E, bunu öyle envanterden seçip kullanabiliyorsunuz ama genellikle yüksek levellerde alınıyor. Parası da biraz yüksek.
Hani soyup soğana çevirmiyorlar değil.
Bizde üçümüzde de var rövaşata yeteneği. Sıra sıra kullanacağız kornerlerde.
Abo. Kitledim herif bak, bu atar.
Adam adam kilitledi de atamadı.
Bak. Eğer bir korner olursa hani Roşata'yı da göstereceğim. Biz niye sıfırdan video çekmedik? Sıfırdan çektiğin zaman hiçbir yeteneğe sahip değilsiniz. Hani iyi şeyler izleyin istedik. O yüzden.
Emir sen de bizim kaleye röveşata atacaktın az daha ama.
Evet. Onu da gösterecektik ama
Yok lan. Pas attım ben. Hadi İlkem. A, tersteyim.
Sağ tarafta Emir boş.
Ah.
göremedim ki.
Biri gelsin, biri gelsin hemen.
Herkes geldi.
Bu maç çok iyi oynuyor.
Ben indiriyorum.
Çok iyi. Ronaldo sen de hadi koçum at bunu.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Her zaman iyi
Yazık be.
Gol be.
de, her zaman iyi de oynayamıyoruz.
Yani burada aslında şunu itiraf edelim, altı sıfır öne geçtiğimiz maçı yedi altı verdiğimiz de oldu.
Evet.
Ama çünkü bizim hani öbür takımdaki adam iyi oynamadığı için hani bu maçı hani üç kişi kazanma imkanınız yok arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Herkes oynamak zorunda yani.
Ya video izleyenlerden Türk oyunu oynayan, güzel oynayan varsa yani Skype'de yükleyebilir, gelebilir yani yanımıza.
Biri kapsın korneri. Roşet.
Kabul edebiliriz o kişiyi.
Bir dakika.
İkin, iki, ikinci ben vuracağım rövaşata. Sen şimdi.
Tamam tamam İlken vur.
At hadi.
Atayım mı?
At. Bu da bir seçenek tabii.
Atamadı.
Ben arkada dönen topa vururum diye düşündüm. Korner bana geldi.
Aslında Kerem orada aa bu ne yaptı bu? Bu top gelmeden <laughs> Roşet'te çekti bu. Komedi ya.
Kerem arkama at. Ya.
Emir arkana atamadım kanka, basmıştım. Kaç?
Biz çok
Allah kahretsin.
Evet, biz çok seviyoruz bu oyunu.
Bebe oyunu falan da demeyin. Güzel oynanıyor.
Lan ne yaptın? Kırmızı göreceksin. Sarı.
Penaltı mı oldu ya?
Arkadaşlar buna mecburdum.
Serbest vuruş neyse ki.
iki sıfırdan oh serbest girin baraja. Şu adam benim bak, şu kel kafalı kara bir şey bu, ne bu böyle, ırkçılık da yap.
Büyük ihtimalle o golü yiyebilirdik. üç kişi geldiler çünkü.
Irkçılık da yapmak istemiyorum hani.
Oh bana çarptı, tamam. Girmedi.
El demesin artık.
Dikkat dikkat. Oh.
Abo. İşte bu bak.
Kaleci Volkan gibi. Ben basıyorum.
Kaleci bazen saflaşabiliyor. Kaleci bilgisayar yönetiyor. C P U.
Kaleci olma olsa kesin kaleci olurdu.
İndir. Ben de ilkem geç.
Emir çok sıkışırsanız geri dağıtın.
Hadi. Ah be.
Yetişmedi. Bu arada hani biz şöyle bir karar aldık, hani videoyu çeken kişiyi daha aktife getiriyoruz oyunlarda, hani daha aktif oluyor. O yüzden bana çalıştılar yani, yoksa o topa ben de geri gidebilirdim. Aramızda öyle bir şey yok yani o konuda. Ha, en iyi oynayan ben değilim yani. Onu da belirtelim.
En iyi oynayan benim.
Ha şimdi hani söylemek istemiyorum ama benim yani.
<laughs>
İçeriye alsana.
Arkadaşlar bunlar kendini öyle sanıyor. Boş verin. Hiç takmayın kafanıza.
Yani bizim için gol önemli değil.
Emir solda kaçıyor Emir.
Emir arkada kaçıyorum bak, kaçtım kaçtım Emir. Ha onu çıkar, ben içeri koştum.
Evet.
Evet.
Çok
Çok güzel çıkardı.
Onu görüntüleyemedim.
<laughs>
<laughs> İyi ki görüntüleyemedim.
Çünkü ekran almadı orayı.
Evet. O.
Ah. İstediğim gibi olmadı.
Pas güzel ama kısa düştü.
Onu Ah Kerem gelişine giriyordum ama.
Ah be.
Ben değilim.
Kerem değil o.
Ben değilim. Kramponlardan anla, ben defans oynuyorum.
Valla bu adam yüzünden bu <laughs> Kerem bayağı küfür yiyecek.
İndirdim. Arkadaşlar normalde güzel top indiririm de bugün hiç yapamadım nedense.
Hadi hadi kale, hadi kale. Eh be.
İndirdim. İndiremedim.
İndirdim den kimse indiremiyor bugün.
Evet. Bizim öyle bir problemimiz var.
Bir dahakine indiremedim diyeceğim. Buna zaten gidemem.
Kerem sen de o.
Of aman kardeşim. Gitti valla. Oha! Arkadaş defansta kimse yok. Topu çıkarsak var ya.
O.
Şampiyonuz diyecektim. İşte yani gördünüz mü hani bak iki sıfırdı oyun arkadaşlar, ne kadar iyi oynuyorduk. Bir anda iki bir oldu. Kaleci bu arada yine bizim kaleci Kova. Bizim koyduğumuz lakapla Kova. Çünkü her topu içine alıyor.
Normalde orada kayıp alabilirdim ama sarı kartım olduğu için öyle bir riske girmedim.
Orada ne? O, orada ne görüyor? Armut topluyor resmen.
Evet, Kerem de santrayı almadı ama ben
Kerem deme abi şu adama, <laughs> Kerem değil.
yine Kerem değildim ama. <laughs> Kanka kusura bakma ya.
Bende.
Mükemmel pas.
Çok güzel verkaç yaptılar.
Çok güzel orta. Emir dur gaza gelme.
Emir gerideyim Emir.
Emir'in gaza gelmesi bu oyunda çok kötü. Çünkü gaza geldiğinde aşırı güzel oynuyor.
Hadi be. O zaman beni gaza getirin.
İşte o kadar aşırı güzel oynuyorsun ki pas atmıyorsun.
Evet.
Ha ho ho. Kerem orada çok sıkışmış olabilirsin. Orta saha kim? Emir biraz hani orta sahasın.
Tamam, yardıma gidiyorum ya.
Hani inşallah.
Kork.
Amma geliyor Emir.
Hayır şimdi bak elimde kayıtlar var, bana açtırma.
Evet. Oha.
Orada adam kaydı ama hangisi kaydı onu da göremedik o karambolde, ikisi de sakatlandı.
O, o
Orada kendi adamını da düşürdü. Çıkar çabuk. Ah be, bana çıkaracaktım, ben direkt oynayacaktım o
Adam da bomboş. Yardıma geliyorum.
Önde bas, önde bas, önde bas.
Videolarda arkadaşlar zevkli olmayabilir. Hani mesela az önce topuk pas attım ya ben, hani o pas atmak için özel bir tuşa basmıyorsunuz. Pas çok zevkli yani. Eğer oynayan varsa onlarla da oynarız. Emir geldim.
Evet, oha.
Sanırım bu videoyu yayınlamayacağız.
Vallahi çok özür dilerim.
Hani YouTube bile silecek videoyu arkadaşlar.
Abi.
Hani YouTube bile.
İlkem ben indirdim İlkem. Vallahi indirdim bu sefer.
Harbi çok kusura bakmayın, bir daha olmuş.
İnşallah inşallah.
At içeri, ah be.
Ah be. Burada da böyle bir şey var arkadaşlar. Karşı karşıya kalsanız bile o maç bitecek.
Tabii ilk yarı için.
Aynen on dedim mi o maç uzamıyor.
Ya tabii ilk yarı için.
İlk, ilk yarı dedi mi onuncu dakikada biter. İkinci yarı bir, bir dakika bir buçuk dakika uzatma oluyor.
Gerçekte de keşke böyle hakem olur.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada bu ilk videomuz. Diğer oyunlarda da video çekmeyi düşünüyoruz. Ne bileyim Minecraft olsun.
iki K on üç olsun.
Çeşitli futbol oyunları, iki K on üç, basket oyunları, N B A oyunları hiç fark etmez.
Farming. Farming Simulator yani.
Farming Simulator'ı çekeceğim ben iki bin on üç.
Counter olabilir. İsteğinize bağlı yani aşağı ya sayfamıza girerseniz görürseniz yine de bir altta istek oyun bulundurun.
Hani
Biz oynarız yine.
yani üç kişi işsiz işsiz yapacağız. Ama kışın sadece hafta sonları video gelecek. Onu da söyleyelim çünkü okul var, derslere asılacağız.
Ve belki hafta içi, hafta sonu çekeriz, hafta içi yayınlarız.
Emir sakin ol Emir.
Evet o da var. Yani video hafta sonu çekilecek arkadaşlar.
Yani evet.
Hafta içi çekmemizi beklemeyin.
Sen de İlkem. Biraz sert geldi. Kerem.
Belki çekebiliriz hani eğer bilgisayara geçebilirsek ama dersler var işte arkadaşlar.
Emir geri de oyna arada. Boş.
At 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 at. Ah be, görmedin. At at be. Ya ama
Ah, çok iyiyiz, çok iyi, devam.
Biri indireceğim topa gelsin. İndiremedim, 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 indiremedim.
Bu arada arkadaşlar, pardon bir dakika Kerem dur.
Arkadaşlar bu arada belirtelim, hani çok iyi, hani yani bunu belirtmek ne kadar doğru bilmiyorum ama hani iyi İlker Yasin taklitleri falan yapabiliyorum. Hani eğer isterseniz hani maçı öyle de sunabilirim yani, o da var. Ya tamamen sizin istekleriniz üzerine gelecek videolar. Bu sadece bir ön giriş videosu. Beğenirseniz devam edecek. Ha, çekmeyin beğenmedik derseniz de çekmeyiz arkadaşlar. Bizim için de sorun değil.
Arkadaşlar bir de bu oyunda yani tek böyle maç içi yok. E, maç dışı da var.
Evet, onu da göstereceğim. Hemen videoyu bitirmeyeceğim yani. Baya bir yirmi beş dakika falan sürecek video. Bir beş dakikada dışarısını gösterelim diyorum.
Evet, o da var. Yani kendinize krampon satın.
Ya kıyafet alabiliyorsunuz.
Evet.
Krampon, içlik, dizlik. Yani bir sürü korumalıklar.
Aynı şekilde Kerem bak, pasın geldiği yöne doğru.
Ah!
Oh oh oh, mahvolduk. Orada mahvolduk. Kay kay kay.
Kayma kayma. Tamam.
Kaysın kırmızı kart <laughs> görsün bırak. Kerem'in bir kere yani yüz yirmide bile kırmızı kart gördüğünü duydum ben, gördüm yani.
İndir indir.
Beraber oynadık.
Arkadaşlar benim kırmızı kartım meşhurdur. Genellikle on dokuz ve yirminci dakikanın uzatmalarında kırmızı kart görürüm.
Evet, bu maç görmeme ümidiyle.
Yalnız bu adam hiç oynayamıyor.
Onu attım boş İlkem. Sen de iki kişi tutuyordu seni.
Anlıyorum hani yani mecburuz işte oynamaya gördüğünüz gibi hani çünkü olmuyor.
Hadi kale, hadi kale açın.
Hadi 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 hadi.
Allah kahretsin. Neyse ki bizde.
Arkadaşlar bir de oyunda şöyle bir saçmalık var. Kaleci şu açı, e, direkt diktiği toplara adam vurunca orta sahadan bile gol oluyor. O yüzden yani Allah kahretsin gibi tepkiler o yüzden yani. Neden böyle boşu boşuna kaleci dikti diye Allah kahretsin diyorlar demeyin.
Evet. Of, panter mübarek.
Sanırım o parayı kareye aldım o an. Ben de elimden geldiğince hani her pozisyonu göstermeye çalışırken oynamaya da çalışıyorum. Hani o yüzden çok da tepki göstermiyor.
İlkem sen topu takip et ya.
Koş. Bu arada ben <laughs> oyunda Dirk Kuyt'ım. Hani tipim de benziyor. Zaten biz üçümüz de Fenerbahçeliyiz. Hani bunu belirtmekten de çekinmiyoruz. Ama sonuçta hiçbir Türk takımında ezmeyeceğiz. At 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 at. Kim o, Kerem mi o?
Afakmış adam.
Eyvah.
Afak.
Allah onu var ya kahretsin.
Ben basıyorum.
Ben de geldim. Heh.
Helal.
Ya kaleci şimdi buna falan çıkarmaz inşallah.
İlkem sende.
Bir de Space ile kaleciden pas isteyebiliyorsunuz. E, kafanızın sağ tarafında P işareti varsa yani pas istemiş oluyorsunuz. Ve sarı pas size atmayı düşünüyor demek. Kırmızı da attı geliyor demek.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey de var oyunda yani.
Uf.
Kaleci çok iyi çıkardı.
Heh, Ronaldo tamam geldi.
Hoş geldin yazasım var. <laughs>
Ama Türk değil işte. Bu oyunu genelde İngilizler oynuyor.
Bir kere
İngilizler mi?
Ve İngiliz olur, Alman olur hiç fark etmiyor. Genellikle yabancılar oynuyor diyeyim.
ya işte o yüzden diyoruz hani oynayan biri varsa yazsın, hani beraber oynayalım. Hani vatandaşımla oynamayı tercih ederim.
At Kerem.
Arkadaşlar bu arada bugün defansımı beğendim. Yani bugün çok iyi oynuyoruz üçümüz de nedense böyle. Hiçbir zaman böyle olmadı neredeyse.
Hadi be, çok güzel geçtim de.
Ah.
Hani onu bir Ronaldinho çalımımla geçemedim ama.
Bir de arkadaşlar işte sorun şu. Bazı yabancı oyuncular geliyor, mevkisini defansa atıyor oyun. Ama o sırf forvette duruyor. Defansa gelmiyor. O zaman da işte küfürü hak ediyorlar diyelim.
Küfür.
Emir bu arada afaklığını neye borçluyuz? Daha doğrusu A F K elini.
Ya orada kendisi hareketlenmedi ne bileyim.
Şimdi diyeceksiniz ki ulan bu kadar dezavantaj var oyunda, niye oynuyorsunuz?
No.
Ya hani bir, bir şey daha oynamayan da bilemez yani üç, üçlüyle oynamanın tadını.
Çok farklı bir oyun arkadaşlar.
Hani bir oyunu oynayın, bir de gelin bizle oynayın yani.
Çok değişik.
Kahretsin.
Yedik mi yemedik.
Aha.
Hani bu da var yani, bu bile var, balon gibi vurdu yani.
Karşı karşıya atmak da o kadar kolay değil yani.
Aynen, kaleci her zaman biliyor. Müneccim gibi kaleci.
<laughs> Yalnız onların kaleci biliyor, bizimkinde öyle bir durum yok.
Ha, genelde bizimki yiyordu. Bugün yemedi.
<laughs> Bu kaleci
Kaleci bugün çok güzel nedense. Bir sorun var ama bir dahaki me-
video çekiyoruz diye ne yapıyor? Transferini mi netleştirmeye çalışıyor?
işte genelde böyle oluyor. Bir dahaki maçta çok kötü oluyor. on tane falan yiyoruz yani. Çuval oluyor.
Abi top bana geliyor ya.
üç kişi indireme.
Oh.
Oho.
Hadi hadi sen de.
Bugün iki kişi
Ama o öküz nerede o öküz o? O kafa yok ki. Tüh.
Adam adam üç oldu, sıçtı arkadaşlar.
seri olmanız <laughs> lazım P S'de.
Evet, ben, ben de sıçtım.
<clears throat>
Bakın gördünüz mü? Emir at önüne, at önüne.
At önüne, at önüne.
At önüne Emir, perdeleyeceğim adamı diyeceğim. Yetişemedim ki. At çabuk Emir hadi.
Vurma, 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 girmez.
Ah!
Of. Muhteşem ateşi kaçtı. Ya arkadaşlar böyle kenardan avuta gittiğimi ah nasıl kaçtı
Ah!
Arkadaşlar bir de dikkat ederseniz İlkem'in çektiği videoda büyük ihtimal vardır.
demeyin. Hani
Sağ üstte stamina bar var oyunda.
evet.
Siz-
E, o, o olunca vurun yani. Ona basıp vurun şuta, sert şut çekiyor yani.
Ben kontrolleri ben kontrolleri yazacağım
Olmadığı zaman balon gibi çekiyor.
Abi ben dışarı vurmadım ama ya.
arkadaşlar.
Nasıl öyle gitti anlamadım.
İşte Emir de hiç dışarı vurmuyor zaten böyle pozisyonlarda.
Evet, Emir zaten pas hatasını da yanlış yapıyor.
Tamam kesmeyin beni.
Emir'i yollayıp Selçuk Şahin'in bonservisini <laughs> almaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Yani tabi bunlar hep şaka canım.
Yani Selçuk Şahin'i almayız. Emir'den bile kötü o yani.
Evet, onu almayız yani. <laughs> Emir o arada girmeyeydim, ben de kaleye gidiyordum.
Çok özür.
Kerem forvet olsaydı daha aktif olurduk biz. Yani bu maç iki birde olmayabilirdi Kerem forvet olsaydı. Arkadaşlar size hani P S ile ilgili bir anımızı da anlatalım. Hani yüz yirmide falan maç bitiyor. Hani ay yirmi birde falan maç bitiyor dakikada. Dakika on dokuz elli iki falan. iki bir öndeyiz. Yok, bir sıfır öndeyiz. Ya da maç bir bir, tam hatırlamıyorum. Korner oldu. Biz bile hani orta sahada duruyoruz, gitmiyoruz kornere, defans yapıyoruz. Kerem gitti ileri. Defansta, o yüzden gol yedik. Hani o maçın videosunu çekseydik baya bir küfür yerdi Kerem.
iki birdi maç. Yeniyorduk. iki iki bitti.
Evet, iki iki bitmiş sanırım.
At.
Ama arkadaşlar oynadım mı da cidden güzel oynuyorum yani. Bayağı maç çevirmişliğimiz de var.
Oo. İlkem bıraksaydın iyiydi.
Sert gol yaptım cidden.
Emir sarı kart alması için gitti.
<clears throat> Arkadaşlar böyle dakika on sekiz olduğunda da böyle ne bileyim iki bir gibiyken zaman geçirmeye de oynayabiliyoruz yani bu şekilde böyle pas vererek.
Evet. Sakın Kerem gibi ileri gitmeyin.
Emir, Emir sana atıyorum.
Sakın yapmayın.
Of be.
Ama şöyle hani zaman geçirip adama çalım atacağım diye bir şey takmayın kafanıza. Adam Z'ye basıyor böyle kendinden geçiyor.
Allah.
Bir şekilde topu kapıyor.
Evet.
Atıyor golü abi.
O
Ondan fazla da yapmayın böyle şeyler. Yani adam yaklaştı mı ya kaleye ya adamınıza.
arkadaşlar kontrolleri ve oyunun linkini videonun altına bırakacağım. Hani isteyen indirsin. Skype
Kontrollere bak.
söylemeyeceğiz arkadaşlar. Yazacağım işte altına. Tamam, zorlaştı mı? Hadi hadi.
Bugün oldukça iyiyim defansta.
At onu, at onu.
Ben, ben zaten defansta yani defansı iyi yapıyorum.
Maçı adam ben olursam şaşırmayın beyler.
Evet, <laughs> nedense biz ne kadar iyi oynarsak oynayalım maçın adamı Emir çıkıyor. Kötü oynadığı maçlarda da böyle bir problemimiz var yani.
Çünkü en iyi, çünkü en iyisi benim.
İşte mesela hani bunun gibi oynamayacaksınız, nasıl kaçırdı?
İlkem neyse abi dakika on dokuz fazla ileri gitmiyorum. Sen de pek gitme artık.
Benim
Evet arkadaşlar ben gideyim.
Koş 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 koş.
Ben gideyim ileri şimdi.
Ay Kerem gel Kerem.
Biliyorsunuz böyle şeyleri çok güzel yapıyorum. on dokuzda ileri gitmem falan meşhurdur yani.
Kerem eğer bu atakta gol yeseydik seni öldürmüştüm.
yani takımı on dokuzda iyi bakıyor.
Arka Emir ben gideyim. Emir ben gideyim bir gol atarım.
Hayır abi ya gitme forvete falan.
Sana atarım. Tekrar.
Abi
E Kerem gel şuraya.
Tamam gitmiyorum hadi.
işte biz bunu bazen böyle öldürebiliyoruz, boğabiliyoruz.
Arkadaşlar bir oyunun dışında gösterelim, videoyu da bitireceğiz artık. Şu an
Bu arada Stamanya resmen sıfır artık bitti koşmaktan, adam öldü.
benimki kırmızı bile değil şu an.
İlkem, Emir geri oyna Emir.
Emir oyna Emir. Emir bana oyna Emir. Geri oynadığın zaman kaleci dikiyor, indiremiyor.
Oh, foul var. Kırmızı kart galiba. Yok, o da sarı kart. Üç adama sarı kart gördüm.
üç adam sarı kart gördü Emir. Emir gerideyim Emir.
Azıcık bekleteceğim.
Artık injury time. on saniye topla vurma süresi var.
altı kaldı beş.
İşte böyle taktik yapıp bekletebiliyor.
Mesela böyle Kerem'e atıyorsun, <laughs> riske de girebiliyor.
İlkem.
Arada oluyor böyle şeyler. Adam topa mopa gitmiyor.
İlkem gel abi, geri gel.
<clears throat> Arada adam bozuluyor.
<laughs> Kaportacıya götürüyoruz bir ön arka tamir.
Allah kahretsin. Yapma.
Arkadaşlar işte böyle kaleci de mallık yapıyor.
Gelin abi hemen santra Kerem gel ileri gel.
Kötü oldu be.
Ya abi yapmayın.
Evet arkadaşlar şimdi full ileri gideceğiz mecburen. Maçı kazanmamız lazım tabii.
S P de yok.
Ligde var. Ligde dört takım var. Ne enteresan bilmiyorum. Dünyanın hangi ülkesiyse bu artık.
<laughs> Ama hepsi de ligin köklü ekiplerinden.
Ligin köklü ekiplerinden.
Çıkar.
Bunlar ligin köklü ekibi.
Kerem bir santrayı al artık. Ay bu herifmiş yine. Ben, ben yine Kerem'e vardım.
Ya bitti işte ya.
Arkadaşlar gördüğünüz ne kadar iyi oynasak bile adamlar iki sıfırdan berabere yapabiliyor maçı.
Evet arkadaşlar, maç burada bitti. Şimdi maçın adamını öğrenip biraz da dışarısını gezdireceğim ve videoyu bitireceğim.
Fazla da gezdirme yani, bir şehir var. Çok uzun sürmesin diyor.
Tabii bir şey var. Hani otobüs dolmuş falan da beklemeyin.
Bir şehir var. Yani ne dışarı çıkabiliyor, sadece yuvarlak çizebiliyor.
Dışarıda spor salonları var. Kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Tabi para karşılığı, oyunda para var.
Biraz para kasayım arkadaşlar, onları da göstereceğim.
Ne bileyim krampon alabiliyorsunuz.
Yine Emir, yine maçın adamı Emir. İşte arada böyle oluyor.
Ama yani en iyisi demek ben oynamışım aga.
Bu arada ben zaten dışarıdaymışım. Bu, bu, bu stat böyle antrenman sahası işte. Göstereyim antrenman.
Buradan antrenman özellikleri alabiliyorsunuz yani.
Ha, pozisyon antrenman yetenekleri var mesela. Tıklıyorsunuz.
İlkem envanteri falan da göster.
Envanteri açayım. Ya da şu antrenmanı göstermeyeyim. Para falan çalmışsın. Bu değil. Envanter nerede ya?
Tozluk var, ayakkabı var.
Bakın şöyle ben hepsini teker teker açayım. Ha, çıktı envanter. Karakter eklemiş. Bakın. Bakın böyle. Güzel. Keyifli bir oyun.
Ligde şu an biz üçüncüyüz.
F üçten de lig tablosu, ay F dörtten açılıyor galiba. Aynen.
Bu arada
F
Yani bizim
yeteneklerden öngörü çalışmasını koymayı unutmuşuz.
<laughs>
Bir uyandırayım. Biz almıştık.
nasıl aldık abi?
Vallahi bende var.
Sen almışsın abi.
Vallahi almadım.
Abi ben de aldım. Bende de var hepsi.
Öngörü çalışması var mı Kerem?
Öngörü yazmıyor acı. Ben de İngilizce şu an.
Neyse biraz da şehri gezelim, gelin. Ya da ben gideyim gezeyim. Siz gelmeyin.
Geçeceğim bak, ben senin yanındayım.
Emir'in tipi bu. Benim kıyafetlerim böyle.
Semt topçusu hadi. Yani aha Kerem de buradaymış. Kerem de böyle benim ceket, ben tabi hepsinden bin kat daha yakışıklıyım.
Ya he he.
İşte burası da dışarısı arkadaşlar. Yavaş yavaş videoyu bitireceğim, biraz gezinelim.
Arkadaşlar videoda çok uzun olunca böyle izlenmiyor, sıkılıyor insan.
Ya ortalama bir yirmi yirmi beş dakika falan edecek en fazla yani. Ben bir saat paylaşan gördüm de. Hani biz bir saatlik video çeksek Minecraft'ta neler neler yaparız, ülke falan kurarız diye planlıyorum. Bak Kerem geldi bir an. Bir an böyle ışınlanıyor. Grafikleri yüksek tuttum arkadaşlar
Lag oluyor.
Ha, İşte ilken Puma'yı falan göster onlara.
beğenin diye.
Puma mağaza.
Bir dakika.
Ama içine girme. Sadece dışarıdan göster de videoyu bitir artık.
Evet.
Evet işte buralar falan Puma. Bakın akademisi.
Akademi yeri var.
Kırmızı kırmızı mankenler var.
Doğduğunuzda bu Puma Akademi'de doğuyorsunuz şuradan. Training falan falan yazıyor.
Gireceğiz oraya. Hani oraya girdikten sonra ikinci videoyu orada başlatacağım arkadaşlar. Ben e, bitiriyorum. Bitirişini yap, bitirişi yapalım. Ben Eki Games'ten İlkem.
Ben Emir.
Ben Kerem, görüşmek üzere.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.